Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden <laughs> bir smoke ve molotov taktikleriyle beraberiz. Yine CS2'de bu yenilenen Inferno'daki smoke molotov taktiklerini falan inceleyeceğiz. Bunların çoğunu ben buldum. Bazılarını internetten baktım. Bazılarını da Go'daki bildiğim hallerinin işte değiştirilmiş hali oldukları için deneyerek buldum. Hiç şey yapmadan başlayalım hızlıca. Öncelikle bu kısımda sırayla gideceğim bu arada. Önce bütün smoke'ları gösterip sonra molotoflara geçeceğim. Şu kısmı varille duvara kendinizi yapıştırdıktan sonra her gösterdiğim line-up'ı bu arada scope'la göstereceğim daha iyi anlayın diye. Ama scope'suz da yapılabiliyor yani. Şu kısma, şu her neyse artık şuranın. Buraya cross'unuzu ortaladıktan sonra shift'le az çok işte cross'unuz şuraya, şu hizaya gelene kadar yürüyüp ondan sonra zıplayıp attığınızda jump throw bu otomatikmen CT kapatıyor. CT'yi en hızlı kapatan smoke bu bu arada. Çünkü direkt zaten doğduğunuzda şuraya gelip bir zahmet hızlı bir şekilde atarsınız. Ondan sonra işte geliyoruz buraya doğru. Banana'yı halledelim. Banana'dan gittiğimizi varsayalım. Smoke'tan ilerliyorum. Burada bir sürü varyasyon var. Yine zile gelen var. İşte kapının ortasına gelen var. Bence en mantıklısı hani kendinizi şöyle bakarak bir yere ayarlamaktansa bazen hızlı atmanız gerekiyor çünkü. Şuradan buldum. Direkt duvarın köşesine hiçbir şey yapmadan hani SVD'ye basılı tutarak yapıştırın. Şu şeyin çıkıntısının köşesi direkt. Buraya dümdüz attığınızda CT'yi deep bir şekilde kapatıyor. Burada CT'yi deep, deep dediğim hani daha ileriye doğru kapatmaya özen gösterin. Çünkü bu smoke yayılıyor. Bakın bu ileriye gittiği halde şuraya kadar yayıldı. Hani olur da şurada saçma sapan böyle bekleyen veya çıkan biri olursa size sürpriz teşkil etmesin diye. Olur da mesela smoke daha yakın bir yerlere işte şuraya atarsanız bu sefer böyle saçmalıklar oluyor. Hani adamın sızma ihtimali daha kolay oluyor. Bu yüzden daha ileri atmak çok daha mantıklı. Dediğim gibi buraya gelip şuraya atıyoruz. Ondan sonra yine aynı pozisyonda hiç değiştirmeden şu ışıklar var ya, şu dikeyden artık aklınıza gelsin. Dikeyin ilk sağındaki ışık. Direkt ışığı ortalayıp atarsanız Ruins'i deep şekilde kapatıyor. Yani daha ileri şekilde kapatıyor. Artı kısmı buradakilerin yaklaşmasını daha da zorlaştırıyor. Ama olur da hani şurada biri varsa hala bunun pozisyonu güçlü oluyor. İkinci varyasyonu göstereyim buna. Şu hemen daha demin attığımız yerin hemen arkasındaki o siyah plakanın ortasına gelip yine daha demin gösterdiğim ışıkla aynı. Şuna tekabül ediyor. Aynı şekilde atarsak bu sefer de şurada patlıyor. Daha yakında patlıyor. Hem şunu hem de arkayı kapatıyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. İkincisini de göstermiş olayım. Burada başka bildiğim smoke yok. Bir de geldik. Şurada bir smoke var. Bunu deneyerek buldum. Çok güzel. Köşeye yapıştıktan sonra şu balkonun tam şu hani üçünün kesişim kısmına tam köşeye cross koyup sadece tam köşede hani bazen sola doğru olur da yanlışlıkla koyarsanız şuradan gitmeyebiliyor. O yüzden olabildiğince sağlı atmaya çalışın. Köşenin hafif sağına koydum cross'umu. Jump throw atarsak sol alttan bakın ne kadar güzel gidiyor.
Seke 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 A site'la long arasındaki bağlantıyı kapatıyor. Çok güzel smoke. Ondan sonra şurada bir smoke var. Olur da hani takım arkadaşlarınız şuralarda yaklaştı. Siz de arkadan geliyorsunuz. Şu yarıktan diyeyim. Şuraya kendinizi yapıştırıp şuradan şu şeyin ortasına kadar, şuraya gibi düşünün. Yükseliyoruz şöyle. Bıraktığınızda yine aynı şekilde daha demin attığımız smoke'u oradan atabiliyoruz. Bu da tamam. Second mid'de var. Second mid'de çok güzel smoke'lar var. Şimdi öncelikle şu çizgi var ya, şu çizginin tam o gölge kısmı, tam orta kısmına geldikten sonra şuraya bir yere, fark etmez. Şuradaki Vigna yazısının V'nin üzerine cross koyup şuraya kadar, şu hizaya kadar yükseleceğiz. Bu şekilde böyle. Sonra bu şekilde bıraktığınızda hiçbir şey yapmadan çok güzel bir side'a geçiş smoke oluşturuyor ve kendinizi pit'e full kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sıfır gap. Hani göstereyim, pit'teki kişi hiçbir şekilde göremiyor. Mini pit'teki de. Ondan sonra şöyle bir smoke var. Second mid'de yine buraya yapışıp şu pencerenin şuradaki karenin sağ üst kısmına cross koyduktan sonra jump throw atarsanız buraya. Bu şekilde buraya çıktıktan sonra şuraya diyelim ki indik. Şu köşeye kendinizi yapıştırırsanız ardından şu tahtanın üstünden çiçeğin en alt kısmını şuraya atarsanız bu da bu şekilde kapatıyor. Yani buraya değil de buraya kapatıyor. Patlasın. Bu şekilde. Yayılıyor bu arada. Şurada gap yok. Düşünüyorum. Başka, başka, başka. Burası da bu kadar. <clears throat> Tamam, şimdi Molotov'lara geçelim. Bildiğim smoke'lar bu kadar. Banana da vardı iki tane. Şimdi Banana da bildiğiniz gibi normalde CS2'de bu şey kalktı, Skyblock dediğimiz. Yani normalde zıplayarak attığımızda gökyüzüne çarparak aşağı iner ve işte buraları yakabilirdik. Artık Skyblock olmadığı için gökyüzüne kadar gidiyor. Bu yüzden çoğu Molotov gitmiş. Şöyle buldum. Şuraya yapışıp şu scope açayım, daha iyi görün. Şu şeyin hafif sağ tarafına meyilli. Yani bu şekilde koyup dümdüz atarsanız bu bazen olmayabiliyor, çok riskli. Şu an oldu, oldu. Yanmayayım. Mesela bak şurası yanmıyor şu an. Tam olmadı. Biraz de hani şey bir smoke molotof olduğu için sıkıntılı. Tam ortaya atayım biraz.
Mesela şu an oldu. Hani dediğim gibi deneyerek şey yapılabilir. Burayı yakıyor ve inebilir miyim? Mecbur kişi burada kaldığı için buradaki kişi buraya bakmadan sadece şuraya cross koyarak geçebiliyor. Ondan sonra direkt şuraya yapışıp şu telli olan kiremitin bunu kare gibi varsayın şöyle. Sol üst kısmını şuraya cross koyup atarsanız bu hem şurayı hem de şuraya biri boostlandıysa, yani çıktıysa onu yakıyor. Burada başka bilmiyorum. Ve son olarak zaten Apps'te bir Molotov var. Mesela diyelim burayı smokladılar. Yavaş bir şekilde oynuyorsunuz. Buradasınız siz. Kendinizi şuraya shift ile yapıştırın. Şu iki pislik var ya, şu iki pislikte şu çizginin ortasından hafifçe şu kadar yukarı çıktıktan sonra kendinizi en köşeye yapıştırın. Sonra dümdüz bırakın hiçbir şey yapmadan. Bu şöyle göstereyim. Pit'i full yakıyor. Evet, geldim. Kayıtta ufak bir sıkıntı oldu. Yani bildiğim Molotov ve smoke'lar bu kadar. Daha aklıma gelmedi. Düşündüm biraz. Umarım yardımcı olabilmişimdir dediğim gibi. Daha fazla illa vardır ama ben bu kadar biliyorum. Ve bunun da açıkçası yeterli olduğunu düşünüyorum yani. Rankınız çok çok yüksek değilse veya Faceit ileri seviye oynamıyorsanız bunlar size gayet yetecektir. Öyle söyleyeyim. <laughs> Tam video bitiriyordum, aklıma geldi. Bu kısımda şu shadow var ya şurada. Şu spot çok güçlü zaten. Şurada bekleyen kişi sizi böyle görebiliyor. Şurayı. Siz de onu görebiliyorsunuz zaten böyle. Buraya kendinizi göstermeden şuradayken şu telin hizasından yürüyerek atarsanız burayı yakıyor. Aklıma gelmişken söyleyeyim. <laughs> Düşünce daha çıkar mı diye düşünüyorum. Yok hayır, bu kadardı gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.